Ihlamur ağacı çok yumuşak bir ağaç. Böyle hemen kaykılıyor. Böyle diğer ağaçlar gibi acayip yumuşak.
Ne kadar çok aşağı gitmesi daha mı iyi olacak?
Ya şimdi temas yüzeyi ne kadar artarsa o kadar iyi. Mesela bu da kırıldı şey yaparken. Ağacı tam su şey yapmamış ya. Kaymıyor. Tamam mı? Ihlamur çok hafif bir ağaç. Çok şey. Şimdi bir tane de buraya kalem vuracağız. Bantla sarıp siyah poşete koyacağız. İstersen kapatacağım, çok uzun sürecek.
Ihlamur ağacı herhalde bunun herhangi bir sektörde kullanılmıyor herhalde. Kerestesi.
Mobilya da çok hafif.
Kullanılıyor mu?
Bunlardan ne kapılar yapıyorlar.
Hafif olduğu için.
Oo tabii. Düzce'de ben çalıştım. Kapılar adam ıhlamurdan özel yaptırmıştı kapılar. Ihlamur çok güzel şey oluyor. Mesela normalde bunlar aşıda kullanılmaz. Ama biz kullanacağız mecburen. Tek şey olması lazım. Böyle tek filiz.
Evet.
Yani şu mesela. Bunun kalını olacak.
Bunların bir tane tutması yeterli zaten hocam.
Şu arkaların iyi dolması gerekiyor. Tamam, bir tane daha geldim. Tamam şimdi. Tamam.